Kuruluş Osman yedinci sezonuyla birlikte artık bildiğimiz her şey değişiyor. Burak Özçivit'in vedası, dizide sadece bir oyuncu değişikliği değil, bir çağ değişimi anlamına geliyor. Çünkü artık hikayenin merkezinde Osman Bey değil, onun mirasını devralacak olan Orhan Bey olacak. Yapım ekibinin Murat Ünalmış'la görüşüyor olması, izleyicilere büyümüş bir Osman Bey profili çizme niyetinin açık göstergesi. Fiziksel olarak role uygunluğu dışında Murat Ünalmış'ın oturaklı oyunculuğu da bu geçiş sürecinde dizinin ağırlığını koruyabilir. Ancak bence bu tercihin riskli bir yönü de var. Burak Özçivit'in yıllarca oluşturduğu Osman Bey imajı öyle kolay silinmez. Murat Ünalmış ne kadar başarılı olursa olsun ilk bölümlerde seyirciden zaman zaman özlemlerle dolu tepkiler de görebiliriz. Gelelim dizinin asıl bombasına, Orhan Bey. Benim kulağıma gelen en güçlü aday, Ulubatlı Hasan rolüyle zaten tarihi karakterleri başarıyla canlandırabileceğini ispatlayan İbrahim Çelikkol. Orhan Bey artık kırklarına yaklaşmış, devlet yönetimini devralmaya hazır bir lider olacak. Bu noktada İbrahim Çelikkol gibi karizmatik, savaş sahnelerinde etkileyici bir isimle dizi çok başka bir seviyeye taşınabilir. Hatta bana kalırsa bu hamle sadece bir oyuncu değişimi değil, dizinin adının bile Kuruluş, Orhan olarak güncellenmesinin önünü açabilir. Peki yedinci sezonun ana çatısı ne olacak? Evet, Bursa kuşatması gündemde. Ancak burada iki seçenek var. Ya bu kuşatma hızlı bir şekilde bir iki bölümde işlenip yeni fetihlere geçilecek. Ya da dizi sezon boyunca Bursa üzerine kurulu olacak ve büyük fethi sezon finalinde patlatacak. Benim tahminim yapımcılar bu zaferi sezonun sonuna bırakacak. Çünkü bu sadece bir kale değil, Osmanlı'nın asıl kurulduğu yer. Yani dizi adına tam bir dönüm noktası. Sonuç olarak Kuruluş Osman yedinci sezonunda izleyici hem yeni yüzlerle tanışacak hem de Osmanlı tarihinin belki de en önemli adımına tanıklık edecek. Ve bence bu sezon dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.